TRASSIR, küresel bir C C T V sistemleri üreticisi ve önde gelen güvenlik çözümleri ve yazılım geliştiricisidir. Tüm TRASSIR sistem öğeleri arasında derin entegrasyona dayalı özelleştirilmiş bir çözüm sunmaya hazırız. Video yönetim sistemi, akıllı video analizi, TRASSIR bulut sistemi, TRASSIR I P kameralar, TRASSIR Network video kayıt cihazları, TRASSIR erişim kontrol sistemi. İşinizi daha etkili, toplumumuzu daha güvenli hale getirmeye kararlıyız. Bunu, son teknoloji video analizlerini ve gelişmiş donanımımızla verimli bir şekilde çalışan yapay akıllı teknolojilerimizi kullanarak başarmaya çalışıyoruz. Bu, müşterilerimizin taleplerinin ayrıntılarına odaklanmamızı, perakende, eğitim, kamu sektörü, endüstriyel üretim, imalat, trafik, akıllı şehir uygulamaları gibi farklı sektörler için özelleştirilmiş çözümler sunmamızı sağlar. TRASSIR ekosistemi, TRASSIR Cloud'a bağlı tek bir kameradan binlerce kullanıcıya, network kayıt cihazı ve güvenlik kamerası içeren büyük ölçekli bir sistem yükseltmesine izin verir. TRASSIR, büyük perakendeciler, finans kurumları, kamu kuruluşları ve üretim işletmeleri dahil olmak üzere dünya çapında on binlerce müşteri için güvenilir bir iş geliştirme ortağıdır. Sizleri bize katılmaya ve dünyamızı daha güvenli bir yer yapmaya davet ediyoruz.